Beton pompasının Oğuz abisinden herkese selam sevgili dostlar. Yine ultra lüks bir revizyonda sonuna geldik. Junjin 50 metrelik beton pompamızın revizyon işlemi bitti. Mercedes 4140 kamyona monteli Junjin 50 metre beton pompasının A'dan Z'ye komple revizyon işlemini bitirdik. Yine her zaman olduğu gibi müşterimiz bizi YouTube kanalından buldu. Yine daha önce YouTube kanallarına, sosyal medyalarda paylaştığımız, revizyon işlemi yaptığımız makinelerin videosunu seyrederek ve işlerini yapmış olduğumuz müşterilerle istişare yaparak bizimle iletişime geçti müşterimiz. Ve daha önceki yapmış olduğumuz makineler gibi olsun istiyorum dedi. Biz de elimizden gelenin fazlasını yaptık yine. Müşterimizi memnun etmek için ve güveni sağlamak için. Şu anda kar yağışı var aynı zamanda. Ankara'nın soğuğu. Makinamız TÜSAN hazır betona ait bir makina. Makina Çukurova'nın verimli topraklarında hizmetine hizmet vermeye kaldığı yerden ilk günkü gibi devam edecek Allah'ın izniyle. Sevgili dostlar, sizlerin de makinalarınızın bu şekilde ilk günkü haline kavuşması için ve gerçek revizyonu yapılması için bizimle iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlar. Videonun hemen altına iletişim numaralarımı bırakacağım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bu makineyi de yine komple dağıttık bomlarını. Bütün hidrolik pistonlar, yani makinede bulunan bütün hidrolik pistonların tamir takımları değişti. Ve aşınmış olan bom pimleri ve bomlarda bulunan bütün pim burçları, beton boru contaları olsun komple değişti. Yine hidrolik ana silindirlerde tamir takımı değişti, revizyonu yapıldı. Kazan grubu revizyonu yapıldı. Yine aynı şekilde ayak basma piston tamir takımları da değişti. Yine makinede görselliği kötü etkileyen etkenler ortadan kaldırıldı. Otomatik yağlama tesisatı falan değişti. Yine elektrik tesisatında panosunu falan değiştirdik. Yine şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yine burada kendi üretimimiz olan dişli tip su pompasının montajını da yaptık.
Yine bomlarda bulunan yıpranmış hidrolik hortumları, yani sistemin tamamında bulunan yıpranmış olan hidrolik hortumları değişti ve kılıftan geçirildi. Bomlar toplanıp komple yağlandı. Yine kumlama, boyama işlemleri yapıldı. Reklam, logo, etiket işlemleri yapıldı. Ve müşterimizin isteği doğrultusunda kupanın da revizyonu yapıldı. Kupa iyi durumdaydı. O kadar kötü durumda değildi. Daha güzel olması için bazı rötuşlar yapıldı. İç döşemesi falan değişti. Şöyle göstereyim. Kuaförü falan hepsi yapıldı. Şu şekilde pırıl pırıl mis gibi oldu. Kapı fitilleri değişti işte. Aynalar, camlar. Ön camda falan sorun yok da ön cam yine söküldü, takıldı. Yani kupanın revizyonu yapıldı. Böylelikle makine güzel bir revizyon işleminden geçmiş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bu makinamızı Çukurova'ya yolluyoruz, uğurluyoruz. Beton pompasına dair her şey bizde sevgili dostlar. Beton pompası ile ilgili bütün sorunlarınızda videonun altındaki iletişim numarasından ulaşabilirsiniz. Herkese kazasız belasız hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle dostlar. Allah'a emanet olun.